Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Lig atladık. Her şey çok güzel gitti. Bugün niçin videoya girdim? Bugün inşaatçıların boşalmasına az kaldı. Birer saat. Bir tane de 3 saatlik var. Bunları beklerken depolarım yarımdı. Dedim bu depoları nasıl fullleyebilirim? Hazinem doluydu ve yıldız bonusum olduğu için normal savaş yapamayacaktım. O arada gezinirken dikkatimi çekti. Elmas bu görevler yerinde 240 sefer haritasında yıldız aldı diye bir görev varmış ve ben 234'teyim. 6 yıldız almam lazım. Baktım ki şu an belediye binası 14 ile 5 mi 6 tane mi ne görev saldırı yapabiliyorduk bu sefer haritasında. Ben de dedim onun takipçilerini yapayım. Onları izleteyim. Bence eğlenceli olur diye düşünüyorum. O yüzden bir saldırımı yapmaya başlıyorum. Seni gidi mi? Seni gidi diye bir ismi var köyün. Basit şampiyon yürüyüşü. Buradan atıyorum. Görünmezlikler atıyorum. Bu tarz köylerde çok troll oluyor. Bu yüzden şampiyona şey taktım. Genelde zaten onu takıyorum ama troll köylerde daha çok işime yarayacaktır çizme. Çok cehennem kulesi var. Ama hepsini alırız gibi şampiyon yürüyüşüyle. Şu köyde şampiyon yürüyüşünden daha etkili bir saldırı tekniği çok az vardır. Varsa da ben bilmiyorum zaten. Kaya saçları da alsa güzel olacak. Ben de şuradan 1, 2, 3, 4 tane ayrıyetten tomruk atıcı kahramanlar. Şampiyonum da ölmedi hala ve şu an ölecek. Evet, öldü. Özelliklerini kullanıyorum. Bu yeni gelen Kane'lerle bunları yapmak çok kolay. Siz de fırsatınız olduğu sürece girip yapın bence. 50 elmas hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. Mi? Hiç çoktan iyidir mi? Çok güzel. Şampiyonu birazdan şu an kaldırayım hatta. XY var şurada. Bir de cehennem kulesi var. Sıkıntı yaratacak.
Biraz da ilerledikten sonra kraliçemin özelliğini ve de Barbar Kral'ın özelliğini artık kullanıyorum. Cehennem Kulesi inmedi. Ama Kane'in o şeyiyle indirirler. Evet, 3 yıldız aldık. Çok basit. Bence tavsiyedir. Bu Kane gibi karakterler, işte etkinlik karakterleri olduğu sürece bu görevleri yapmak çok basit. Siz de girin yapın bence derim size. Tavsiyedir sadece. Hemen şeyi doldurayım. Takviye alayım. Diğer köye geçelim. Titanic diye köy. Kahramanı, şampiyonu öldürmesinler. Ama niye böyle bir şey oldu hiç anlamadım. Şu kaya taşara mı gidecek, bu kaya taşara mı? Burada kaya taşar yokmuş. Baksana ne kadar iskelet tuzağı var. Şey olmasa, bu çizme olmasa bayağı başımıza dert olacaklar. Ama yer mi lan Anadolu çocuğu? Ha? Yer mi Anadolu çocuğu? Bir görünmezliğimi dağıtıyorum. Oradan onu almasını diliyorum. İnşallah alır. Evet, buradan tomruk bırakıp bir tane Kane kullanıyorum. Buradan aynı şeyle şöyle bütün Kane'leri attım. Kahramanları attım. Şurası bayağı sıkıntı ama Kane mi? Heh, tomruk atıcı bowling oynuyor burada bak. Bowling. Özelliğini kullandım koruyucunun. Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Şampiyonumu canlandırdım. Okçu Kraliçenin özelliğini bastım. Gayet güzel 3 yıldız geldi. Tertemiz 3 yıldız. Hemen diğer köye geçelim. Ve şey bitmiş, görev bitmiş zaten. Görevin 50 elması da, 50 elması da cepte. Kısa günün kârı. 255 yıldız al. 100 elmas veriyormuş. Yapabilir miyiz? 15 yıldız mı istiyor? Kaç yıldız istiyor? 15 yıldız. Kaç köy var? 1, 2, 3, 4 köy var. Monoliti verir mi? İnşallah monoliti de yaptırır. Konuşamıyorum. Hemen takviyemizi alıyoruz. Köyümüze saldırıyoruz. Bir seviye kartal topları vesaire var. Bu çok basit bence. Nasıl yapsak? Şuradan atacağım. Özelliğini kullanacağım. Şeyi de bastım, görünmezlik. Umarım Kaya Saçar'a gider. Kaya Saçar'a gitmedi ama başka yöne gidiyor. Kartal topunu aldı. İyi oldu. Cehennemler. Tekli cehennem çok sıkıntı. Onu alması daha önemli. Ne oldu lan orada? Şampiyon bir durdu. Otistik otistik hareketler sergiliyor ya.
Şampiyon çok güzel yürüdü bu sefer. Tek cehennemleri de alsın. İkisini de alsın, çok güzel olur. Şu üçünü alsın o savunmaların. Helal olsun diyeceğim. Dondurma mı var lan bu? Köyde dondurma var. Vay anasını satayım ya. Şuraya atıyorum 4 tane Kane'imi. Bütün şeyleri atıyorum ve ardından şampiyonu uyandırdım. Şampiyon tekliği alırsa işimiz rahat eder. Çok güzel. Bu şampiyonu seviyorum ya. En iyi kahraman bence. Barbar Kral'ı bastım. Barbar Kral burada uğraşacak. Olsun. Hemen Okçu Kraliçe'ye bastım. Dondurma büyüleri vesaire sıkıntı yaratacak. Tigri Cehennem var. Alsın onu. Hadi al. Aldın. Çok güzel bir 3 yıldız daha. Hiç zorlanmıyorum. Ama normalde normal askerlerle, normal ejderlerle denesem zorlanırım. İstisnaymış köyün ismi. Saldırmadan önce bir takviye alalım. Bu arada dostlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Emek harcıyoruz. Karşılığını alalım birazcık. İstisna. Saldır. Güzel bir 3 yıldız. Oo ne kadar güzel lan düzen. Şuradan şampiyon atıp bence 2 kaya saçar bir cehennem alırım. Özelliğini kullandım hemen. Cehennemi kapattım. Bence diğer kaya saçara gider artık. Bir tane daha vurdu. Kapattım. Şuradan bir tane kartal topu da güzel olur. Kartal topunu alsın. Bugün ben yine konuşamıyorum. Konuşma özürlülüğüm üstümde. Bak gidip değişik değişik yerlerden bak ya. Bok mu var burada anlamıyorum. Şuraya atalım koşu yoluna. Cehenneme gitsin direkt. Bir tane daha atayım. Bir tane daha attım. Buraya çok harcadık. 3 tane harcadık boş boşuna ama olsun. Bu köylerde süre olmaması daha güzel. Süre yok. Rahat rahat takılıyoruz böyle. Ah, serbest.
Serbestim ben.
Nasıl?
Rahat ah böyle rahat.
Şuraya atayım da kahraman. Belediye binasına niye gidiyorsun? Belediye binasında şey varmış lan. Silah varmış.
Silahı var lan.
Çok zorlar bu bizi. Şimdi şuradan 3 tane kahraman Kane atıyorum. Atıyorum bunların hepsini. Şuradan da arkalarından desteklemesi amacıyla şeyini attım. Orada bir şey oldu. Ne oldu hiç anlamadım ama. Var bir terslik bu işte. Koruyucuyu bastım.
Kahramanları kullansam mı bilemiyorum. Anlatırken çok sıkıcı mı anlatıyorum bilmiyorum yani. Şu an ben sıkıcı anlattığımı düşünmeye başladım ama. Hemen oradan şampiyonu uyandırdım. Barbar Kral'ın özelliğini kullandım. Okçu Kraliçenin özelliğini kullandım. Mükemmel bir yıldız daha attık. Ganimetim doldu. Ne yapsam, beklesem şu şeyler olduktan sonra mı devam etsem? 23 elmas istiyor. Verebilir miyim? Gerek yok. Bir saat daha beklerim, ne olacak? Takviye de alıyordum hemen. Takviye de alıyoruz hemen. Saldıra basıyorum. Gelip burada Zorlu Yol isminde gayet güzel bir köy. Üst mü deniyor, köy mü deniyor, bunları bilmiyorum. Nereden gitsem? Bence şu alttan gireyim. İki kartal topunu alırım. Bir görünmezlik atmam bence şart oraya. Özelliğini kullandım. Bir görünmezlik daha attım. Nereye gideceğini bilemediğim için önünü kapatmadım, üstünü kapattım. O tarafa gidiyor. Şöyle kapatıp direkt X yayına bence yönlendireyim. Çünkü o şey aurası alır bunları. Fazla canları yok zaten Tesla'ların. Hadi al artık be. 3 kaç tane titan çıktı? 5 tane titan çıktı. Bu sefer birazcık yorulabiliriz. Bu sefer birazcık tedirgin olmadım değil. Tehlikeli gibi geldi bana. Şuradan şöyle kapatayım üstlerine. Gayet güzel bir 3 yıldız gelir buradan. Ben size söyleyeyim. Titan bir tane işlemez yani bize. Ondan sonra işlerse nane yeriz. Şimdi şuradan 4 tane atsam mı bilemedim. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane arka taraftan atıyorum. Koruyucuyu basıyorum. Arkasından Zeppelin, ne Zeppelin lan? Okçu Kraliçe, Barbar Kral. Şuradan da şeyi kullanıyorum. Neydi lan bunun adı? Tomruğu attım. Şampiyonu uyandırdım. Titanları erittiler orada. Çünkü bu yeni gelen Kane'ler fena. Barbar Kral'a bastım. Okçu Kraliçe'ye bastım. Mükemmel bir 3 yıldız. Ne kaldı? Tesla kaldı şurada. Her yere Tesla koymuşlar. Her yere Tesla koymuşlar. Beleş de atıyorlar herhalde bu Tesla'yı. Çok güzel bir 3 yıldız daha aldık. Hemen takviyemi alıyorum. Yeni savaşıma geçiyorum. Bu sefer farklı bir şey mi denesek ya? Bunları çıkartayım. Şu sopacıyı denemek istiyorum bu sefer. 5 tane aldım. Bence gider. 3 defa canlanıyorlar zaten herhalde, öyle bir muhabbet var. Hemen inşaatların şehri, inşaatçılar şehri. Oraya saldırıyorum. Bu birazcık daha karmaşık geldi gözüm ama bence basit ya, alırız. İnşaatçılara baksanıza. Canavar gibi hepsi.
Şampiyon nereden atsam? Şu iki kartal topu bir şunu alırsak güzel olur. Şuraya bir görünmezlik attım. Bastım. Şuraya bir tane daha görünmezlik attım ki Kayasıcara dönsün. Çok güzel özelliğini kullandım. Bir tane daha attım görünmezlik. Cehennem kulesine gidiyor. Kayasıcar ölmedi mi ya? Sen ölmedin mi ya?
Sen ölmedin mi ya? E biz senin cenazene geldik.
Kaya saçar aldık. Ama ve lakin çok Tesla ve inşaatçı var. Sıkıntı yaratabilir. Bence Sopacı tam buraya için ideal bir asker. Çünkü bu işte aralara girip falan dönüyor Valkür gibi ya. Şampiyon nasıl yürütüyorum sizce? Yorumlara yazın.
Bok gibi.
Kötü diyorsanız da kötü deyin. Başka ordu bulayım. Artık al şu şeyi de. Hadi yolumuza bakalım. Kaya saçar al. Alamazsan bozuşuruz. Alamadı. Galiba bozuşacağız. Yo aldı lan. Son canıyla aldı. Helal olsun. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tanesini attım. Büyük koruyucu, okçu kraliçe, barbar kral. Arkasından da tomruk atarı koydum. Zaten bunlar zıplayarak takıldıkları için bence Kaya saçara gerek yoktu ama olsun. Almış bulunduk. Barbar kralın özelliğini direkt kullandım. Erken çıksınlar oradan. Koruyucuyu bastım. Ve de şampiyon artık uyandırsam mı bilemiyorum. Birazcık daha bekleyeyim bence. Şu an uyandırmanın bence zamanı çünkü tekli cehennem şeye kilitlenecekti. Okçu kraliçeyi de basayım. Bakın nasıl buraların içinden geçecek şimdi. Tabi ölmezse derken öldü. Canlanacak mı? Canlandı bir kere daha. Bakın. Tek iki tane dönüşte bütün oradaki savunmaları aldı. Manyak bir şey ya bu. Çok güzel bir 3 yıldız da aldık. Umarım bana bir savaş daha yaptırır. 15 yıldızı tamamlayıp oradan 100 elmas da almak istiyorum. Bakayım yaptıracak mı? Monolit'e de saldırtıyor. Güzel. Saldırı diyelim. Saldır diyelim. Saldıra değil. Bir sürü monolit var. Bence bu da çok güzel şampiyon iş yapar gibi geldi bana. Şuradan özel şeyini bastım. Görünmezlik attım. Topa gitti. Bir tane daha görünmezlik attım. Topu aldıktan sonra özelliğini kullanacağım. Özelliğini kullandım. Görünmezlik attım. Orada yalnız birer tane vursalar var ya çok kötü olur. Aynen şampiyon sen öyle git. Ben dedim ya çok kötü olur diye ve çok kötü oldu. Şeyi de almadan girmişiz.
Neydi o? İşte canlandırmaya almadan girmişiz. Neyse bir deneyelim hemen. Boş kaleyle bakayım işleyebileceğiz mi? Bütün şeyleri şuradan attım. Bütün her ne varsa oradan yığdım. Birer görünmezlik attım. Koşu yollarına doğru. Birer görünmezlik daha. Koruyucunun özelliğini koydum. Koymadım, patlattım. Bastım. Daha mantıklı olur. 3 yıldız gelirse çok şey olur. Komik. Bu kadar basit olduğunu düşünmüyorum ben. Okçu kraliçeye bastım hemen. Bayağı da canı varmış ya belediye binasının, ölmedi. Barbar kralı bastım. Sobacılar sanki hep eridi ya. Yolduruyorlar hala. Helal olsun. Vallahi 3 yıldız geldi. Gördüğünüz gibi çok güçlüler. Bence deneyin. Kaçırmayın bu şansı. Çok güzel. Ve duvarlardan zıplıyorlar yani. Duvarlara takılmıyorlar. Manyak bunlar ya. Çok güzel bir 3 yıldız. Ne kaldı? Bir tane de Tesla kaldı. Bu Tesla'ları niye böyle sağa sola koyup bizi oyalıyorsun ya? Yoruyorsun bizi Supercell. Çok güzel bir 3 yıldız da 1 milyon ganimet verdi. Bir de saldıracak mı bize? Daha saldırma izin veriyor mu? Veriyor. Birden fazla ganimet var. Bence bu video bu kadar olsun. 15 yıldızı tamamlayıp buradan da 100 elmas aldık. 100 altın aldık. Sıradaki görev 270'miş. Eğer bu video beğenilirse, izlenirse vesaire bir şey olursa, yani patlarsa bence bunun ikinci bölümü gelebilir. 270 yıldız yapabiliriz. Hatta belki tamamlayabiliriz izin verirse. De sanmıyorum. Aa, zaten 4 köy kalmış. Neyse dostlar. Bugünlük bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, bay bay.
Yeah.